Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere geleceğin en sıra dışı ve etkileyici canlılarından biri olan Intellimandrill'i tanıtacağız. İnsanoğlunun genetik mühendislik ve evrim sürecine müdahalesiyle zekası ve yetenekleri inanılmaz boyutlara ulaşan bu maymun türü, doğanın gelecekteki harikalarından biri olabilir. Intellimandrill, bir mandril ile insan DNA'sının birleşiminden doğan, inanılmaz derecede zeki bir primat türü. Ortalama bir insan çocuğuyla eşdeğer bir zekaya sahip olan bu canlılar, hem alet kullanma hem de strateji geliştirme konularında ustalaşmış durumda. Ormanların kralları olarak bilinen bu tür, hayatta kalma becerileriyle herkesi şaşırtıyor. Bu tür, klasik mandril görüntüsüne sahip olsa da birkaç önemli farkı var. Parlak mavi ve kırmızı yüz desenleri, duygularını daha net ifade edebilmesine olanak sağlıyor. Ayrıca elleri daha esnek ve güçlü, bu da alet kullanma becerilerini artırıyor. Kuyrukları ve post yapıları, onları ormanda daha çevik hale getiriyor. En dikkat çekici özelliklerinden biri ise gözlerindeki yoğun zeka parıltısı. Intellimandriller genellikle tropik ormanlarda yaşar. Gruplar halinde hareket ederler ve oldukça sosyal bir türdürler. Ancak onları özel kılan şey, avlanırken ve günlük işlerini yaparken alet kullanma becerileridir. Sivrilttikleri dallarla avlanabilir, hatta yiyecek toplamak için basit makineler yapabilirler. Bu tür, karmaşık bir sosyal yapıya ve liderlik sistemine sahip. Bu tür, genetik müdahalelerle oluşturulsa bile, insanlarla dostane bir ilişki geliştirebilir. Özellikle zeka gerektiren görevlerde yardımcı olmaları, geleceğin en sadık dostlarından biri olabileceklerini gösteriyor. Ancak, zekaları nedeniyle kontrol edilmesi de bir o kadar zor. Geleceğin bu olağanüstü canlısı Intellimandrill, hem hayvanlar alemi hem de insanlık için büyük bir dönüm noktası olabilir. Bu tür hakkında siz ne düşünüyorsunuz? İnsan müdahalesiyle oluşan böyle canlılar, sizce doğanın bir parçası mı, yoksa bir tehdidi mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni ve ilginç türlerle ilgili daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.